Kesim sırasında kıbleye dönme ve hayvana eziyet. Kıbleye dönme konusu bayıltan kullanımının bir konusu değildir. Kasabın inisiyatifindeki bir durumdur. Kasabımız hayvanı kıbleye çevirerek bayıltabilir ve kıbleye çevirerek kesebilir. Burada hayvana eziyet ile ilgili bir durumu hatırlatmak isterim. Bayıltılmaksızın kesilen iri cüsseli hayvanlar yerde yatarlarken veya yanlış tarafları üzerine düşmüşler ise onlar kuyruklarından çekile çekile kuyrukları çatırdada çatırdada kıbleye doğru döndürülmektedirler. Çoğu İslam alimi bunun yapılmamasını tavsiye eder. Bu hayvana verilen ekstra bir eziyettir. Kuyruğundan çektikçe o hayvanın böğürmelerini görürsünüz. İslamiyet'te kıbleye çevirme diye bir kural yoktur ve dolayısıyla bu konuda hayvana eziyete de hiç gerek yoktur. Mesela bir ehli kitabın kestiği helaldir ve o kıbleye doğru döndürmediği halde yine de helaldir. Bunun dışında eğer hayvanı bayıltarak yere düşürüyorsanız isterseniz kesmeden önce kıbleye çevirebilirsiniz. Baygın olduğundan dolayı bu eziyeti hissetmeyecektir.